Sizi en çok yanıltan şey hastalarınızın yani yakınlarınızın geçmişi çok iyi hatırlamaları ve anıları anlatmaları. Bazen de o anıları anlatırken siz anılarını düzeltmeye ya da doğrulamaya çalışıyorsunuz. Aslında bu çok büyük bir hata. Anlatırken anılarını asla dikkat edin mutlaka boşlukları dolduruyorlar. O kadar güzel senaryo yazıyorlar ki. Bunu belki o anıyı direkt bilen daha önce anlatılmışsa dinlemişseniz siz fark edebilirsiniz ama genellikle bakıcılar bunu hiç fark etmiyorlar. Ben annemde yaşadım bunu. Benim bile unuttuğum ölen bir kız kardeşim var ve annem onu hatırlıyor. Hatırlıyor onunla ilgili o kadar çok anı üretmiş ki, için o kadar çok doldurmuş ki. Bakıcı ben hep bunları sorduğu zaman ben şaşkınlığa düştüm. Eski anılarını anlatırken de siz diyorsunuz ki her şeyi çok net hatırlıyorlar. Eskileri çok hayır. Hep boşlukları dolduruyorlar. Hani diyordum ya kelime bulamadıkları zaman şey şey deyip sonra ha ha diye gülüyorlar. Aynen öyle boşlukları doldururlar bu sizi yanıltmasın